dizinin setinde günlerdir kimsenin tam olarak adını koyamadığı bir gerginlik dolaşıyordu. Kamera arkasındaki fısıltılar, kulise taşınan bakışlar ve sosyal medyaya yansıyan küçük işaretler, aslında çok daha büyük bir krizin habercisiydi. Her bölümle birlikte reytingleri artan, karakterleriyle izleyicinin kalbine yerleşen projede, kimsenin beklemediği bir hamle konuşulmaya başlandı. Merkezinde ise yine herkesin dilindeki isim vardı, Sıla Türkoğlu. Sıla'nın hayat verdiği Doğa karakteri, dizinin kalbi olarak görülüyordu. Onun sahneye girdiği her an, yorumlar artıyor, sahneler klip yapılıp tekrar tekrar izleniyordu. Tam da bu yüzden, kulislerde yayılan söylenti herkesi şoke etti. İddialara göre Sıla Türkoğlu, Doğa karakterinden çekilmek istiyordu. Bu sıradan bir "yoruldum" açıklaması ya da basit bir senaryo değişikliği talebi değildi. Konuşulanlara göre Sıla, rolü devralması için aklında çok net bir isim bile belirlemişti. Bu isim, Türkiye'nin en çok konuşulan oyuncularından biri olan Demet Özdemir'di. Kariyerinde romantik komediden dramaya kadar pek çok türde iz bırakmış, geniş bir hayran kitlesine ulaşmış bir yıldız. Böyle bir teklifin masaya gelmesi, doğal olarak bütün dengeyi yerinden oynattı. Söylenenlere göre Sıla, projeden tamamen kopmak değil, Doğa'ya yeni bir yüzle devam etme fikrini gündeme getirdi. Sanki hikayeyi kendisi bırakıp, başka bir güçlü kadın oyuncuya emanet etmek istiyordu. Bu da dizinin geleceğiyle ilgili büyük bir reset planı olarak yorumlandı. Kulislerde konuşulan detaylara göre, Sıla Türkoğlu bu önerisini kapalı kapılar ardında, son derece ciddi bir dille dile getirdi. Karşısında ise yapım ekibinden üst düzey isimler bulunuyordu. Bu görüşmenin içeriği dışarıya yansımamış olsa da, sonucu kısa sürede herkesin kulağına gitti. Yapım ekibi, bu teklifi kesin bir dille reddetti. Ne, belki sonra, ne, düşünelim, gibi yumuşak ifadeler kullanıldı. İddialara göre cevap çok netti: Doğa karakteri sensiz olmaz. Bunun arka planında sadece duygusal bağ değil, büyük bir strateji de vardı.
Dizi, Sıla'nın yorumladığı Doğa üzerinden kimliğini kurmuş, tanıtımlarını bu karakterin üzerine inşa etmişti. Bu kadar oturmuş bir imajı bir anda değiştirmek, ciddi bir risk anlamına geliyordu. Yapımcılar, bir karakteri başka bir isimle devam ettirme tecrübesine yabancı değillerdi. Ancak Doğa söz konusu olduğunda, izleyiciyle kurulan bağın kolayca kopabileceğini düşünüyorlardı. Bu yüzden, Demet Özdemir kadar güçlü bir isim bile gelse, Doğa'nın yüzünü değiştirmek onlar için kabul edilemez görünüyordu. Öte yandan, Demet Özdemir'in bu süreçten haberdar olup olmadığı da merak konusu oldu. Ortaya atılan iddialarda, Demet'e resmi bir teklif gitmediği konuşuldu. Yani fikir, henüz yapımın onayladığı somut bir adım olmaktan çok, Sıla'nın kendi içinden geçen bir alternatif gibi görünüyordu. Bu noktada dikkat çeken bir başka ayrıntı da, Sıla Türkoğlu'nun bu talebinin arkasındaki olası sebeplerdi. Yıpratıcı set temposu, yoğun duygusal sahneler, sosyal medyanın baskısı ve kariyeri yeni bir yöne çevirmek isteği. Bütün bunlar, perde arkasında sessizce birikiyor olabilir. Bazı kaynaklar, Sıla'nın Doğa karakteriyle çok derin bir bağ kurduğunu ama zamanla bu rolün duygusal olarak ağır gelmeye başladığını öne sürüyor. Karakterin yaşadığı travmalar, çatışmalar ve iç hesaplaşmalar, oyuncunun psikolojisini de etkileyebiliyor. Bu durum, birçok yoğun dramda daha önce de görülmüş bir gerçek. Diğer yorumlara göre ise, Sıla belki de kariyerinde yeni bir sayfa açmak istiyordu. Farklı türlerde, farklı kadın hikayelerinde yer almak, kendini tekrar etmemek ve yeni meydan okumalarla ilerlemek istiyordu. Bu nedenle, sevilen bir karakteri gönül rahatlığıyla devredebileceği güçlü bir isim olarak Demet'i düşünmüş olabilirdi. Demet Özdemir'in seçilmesi tesadüf değildi. Yıllar içinde hem dram hem romantik işlerde sergilediği performansla, çok yönlülüğünü kanıtlamış bir oyuncu.
Doğa gibi karmaşık bir karakteri üstlenebilecek yetenek ve tecrübeye sahip olması, bu ismin masada geçmesini daha da anlamlı kılıyor. Ancak yapım ekibi farklı bir yerden baktı. Onlar için dizi, sadece senaryo değil, oyuncu, karakter ve seyirci arasındaki görünmez bağların toplamıydı. Bu bağın en kritik düğümlerinden biri de Sıla-Doğa eşleşmesiydi. Bir yapımcıya göre, Doğa'yı başka biri oynasaydı bu dizi aynı dizi olmazdı görüşü kulislerde sık sık dile getirildi. Bu yaklaşım, Sıla Türkoğlu'nun projedeki yerinin ne kadar önemli görüldüğünü açıkça ortaya koyuyor. Yani mesele sadece reyting değil, dizinin ruhuydu. Bu sert reddin ardından, set atmosferinde de bazı değişimler hissedildi. Kamera arkası biraz daha temkinli, kulis sohbetleri biraz daha kontrollü hale geldi. Herkes olan biteni biliyor ama kimse konuya yüksek sesle dokunmak istemiyordu. Sosyal medyaya direkt bir açıklama yapılmamış olsa da, küçük işaretler hayranların dikkatinden kaçmadı. Çekim aralarındaki paylaşımların azalması, ortak fotoğrafların daha seçici paylaşılması, belirsiz cümleler içeren gönderiler. Bunların hepsi, arkada bir şeyler oluyor hissini güçlendirdi. Hayranlar, özellikle Doğa sahnelerinin tonundaki en küçük değişikliği bile dikkatle izlemeye başladı. Mimiklerdeki bir tereddüt, bakışlardaki yorgunluk, diyaloglardaki küçük bir ağırlık. Tüm bunlar, söylentilerle birleşince büyük bir merak dalgası oluşturdu. Ya Sıla gerçekten ayrılırsa sorusu, izleyici gruplarında sıkça konuşulan bir cümle haline geldi. Kimileri bunun asla olmayacağını savundu. Kimileri ise, her oyuncu bir gün gider, diyerek ihtimali gerçekçi buldu. Bu ayrışma, fan topluluklarını da iki farklı duyguya sürükledi: endişe ve kabullenme. Demet Özdemir'in isminin bu hikayede geçmesi ise, tartışmayı tamamen başka bir boyuta taşıdı. İki güçlü kadın oyuncunun adının aynı karakter üzerinden yan yana gelmesi, doğal olarak sosyal medya gündemini besledi. Karşılaştırmalar, olası sahneler, hayali diyaloglar, hepsi yorumlarda canlanmaya başladı.
Bazı hayranlar, Demet gelse bile bu başka bir dizi olur, derken, bazıları, iki ismi de seviyoruz, mesele kavga değil, mesele uyum, yorumunu yaptı. Bu durum, aslında izleyicinin iki oyuncuya da büyük saygı duyduğunu gösteren bir tablo çizdi. Kimse, birini överken diğerini yıpratmak istemiyor gibiydi. Yine de, yapım ekibinin net tavrı bu tartışmaya nokta koyan en önemli unsur oldu. Rol devri fikrinin kapısı daha baştan kapatılmış görünüyordu. Bu da, dizinin geleceğinde radikal bir yüz değişimi ihtimalini şimdilik masadan kaldırdı. Tüm bu yaşananlar, kamera önünde görülen pırıltılı dünyanın perde arkasında ne kadar ağır kararların alındığını hatırlattı. Bir oyuncunun yorgunluğu, bir karakterin ağırlığı, bir hikayenin devamlılığı. Hepsi, milyonların izlediği bir projede birbirine ince ipliklerle bağlı. Şimdi gözler hem Sıla Türkoğlu'nda hem de yapım ekibinde. Verilecek en küçük mesaj, yapılacak en ufak açıklama, tüm bu tartışmayı yeniden alevlendirebilir. Belki de taraflar, sessiz kalarak fırtınayı kendi içlerinde yatıştırmayı tercih ediyor. Dizinin sonraki bölümlerinde Doğa'nın nasıl yazılacağı da merak konusu. Karakter daha mı güçlü, daha mı kırılgan, yoksa daha mı mesafeli çizilecek? Senaryodaki bu ince ayarlar, aslında arka plandaki kararların yankısı gibi okunacak. Öte yandan, Sıla'nın kariyerinde atacağı olası yeni adımlar da sıkı takip altında. Yeni projeler, olası film teklifleri, dijital platform dizileri. Her yeni ihtimal, onun Doğa'dan kopmak isteyip istemediği sorusuna yeni yorumlar ekleyecek. Demet cephesinde ise henüz somut bir hareket yok. Adının bu söylentilerle anılması bile, onu yeniden gündemin merkezine taşımaya yetti. Ancak profesyonel çizgisini koruyarak, bu tarz iddiaların içine doğrudan girmemeyi tercih ettiği konuşuluyor. Sonuç olarak, dizi dünyasının parlak ışıkları altında sessiz bir satranç oyunu oynanıyor. Taşlar büyük bir dikkatle hareket ettiriliyor, her hamlenin milyonlarca izleyiciye yansıyacağı biliniyor.
Sıla Türkoğlu'nun aklından geçen o radikal teklif, bu oyundaki en çarpıcı hamlelerden biri olarak şimdiden hafızalara kazındı. Yapım ekibinin kesin reddi ise, bu hikayenin şimdilik kaderini çizmiş durumda. Doğa, en azından görünen gelecekte, hala Sıla'nın yüzüyle, sesiyle ve duygusuyla var olmaya devam edecek. Ancak bu krizin gölgesi, dizinin her yeni bölümünde izleyicinin zihninde sessizce dolaşmayı sürdürecek gibi görünüyor.